Hasret! Hasret!
Abla dikkat et.
Tamam korkma korkma, alacağım şimdi.
Hasret! Uyandın mı? Hasret! Hasret ne yapıyorsun sen ha? Ha? Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Ya düşseydin? Ya tutamasaydım seni ha? Ne yapardım o zaman? Nasıl kalkardım bunun altından? Sen ne sanıyorsun beni ha? Taş mıyım ben? Hiç mi düşünmüyorsun bunları? Ne hale düşeceğim hiç mi aklına gelmiyor?